Emekli aynı zamanda taksici olan Abdurrahman Yılmaz, Türkiye'deki emeklilerin içinde bulunduğu zor durum hakkında konuştu.
Emekliyim. Ticari taksim olmasa geçinme şansım sıfır. Sıfır. Zaten şu anda emekliler aç durumda. Ama bunun ileride de aynı devam edeceğine inanıyorum. Düzeleceğine de inanmıyorum. Böyle gittiği zaman bu Türkiye'nin ekonomisi bozuk olduğu sürece bunlar devam edecektir.
Evet, emekli maaşlarına zam söylentileri var. Bu konuyla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bekliyoruz, inşallah olur ama olacağını da ben fazla olacağını da inanmıyorum. Vallahi benim aylık giderim 40-50 bin lira.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
16.700 falan. 16.700 emekli maaşı. Emekli maaşına karşıma şansın sıfır. Ticaret taksimi olmasa geçinme şansın da sıfır. Söyleyecek hiçbir şey yok zaten. Bu ülkenin bu durumu belli. Neyini söyleyeceğiz ki? Söyleyecek hiçbir şey yok. Böyle de devam edeceğiz. Böyle devam edeceğine de inanıyorum.